Kendinize bugün o çocuk dünyanızda bir söz vermenizi istiyoruz. Ben kendimi yetiştireceğim. Önce kendim için, ailem için, mahallem için, Sultanbeyli için, Türkiye için ve dünya için önemli buluşlar gerçekleştireceğim. Önemli yazılar yazacağım. Dünyaya söyleyecek önemli dizelerim olacak diye şimdiden çocuk dünyanızda lütfen kendinize söz verin. İnanıyorum ki bu vereceğiniz söz sizin hayatınızı şekillendirecek.